Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası ile Van Ticaret ve Sanayi Odası arasında akreditasyon kıyaslama çalışması iki odanın profesyonellerinin katılımıyla gerçekleşti.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası ile Van Ticaret ve Sanayi Odası Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği akreditasyon kıyaslama çalışması Van'da her iki odanın profesyonellerinin katılımıyla yapıldı. ETSO Akreditasyon Sorumlusu Mücahit Uçar Başkanlığındaki ETSO heyetiyle bir görüşme yapan Van Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Necdet Takva, yapılan çalışmadan büyük mutluluk duyduklarını belirterek odalar arasındaki işbirliklerinin önemine değindi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Akreditasyon Sorumlusu Mücahit Uçar, yaptığı açıklamada bölgemizin çok önemli odalarından biri olan Van Ticaret ve Sanayi Odası ile bir araya geldik. Gün boyu süren ziyaretimiz kapsamında özellikle iyi uygulama örneklerini kıyaslama imkanımız oldu. Van Ticaret ve Sanayi Odası'nın tüm hizmet birimlerini bir bir ziyaret ederek çalışmaları yerinde inceleme fırsatımız oldu. Hedefimiz A sınıfına erişerek üyelerimize daha proaktif hizmet vermektir dedi.